Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bu videomda görmüş olduğunuz patiklik ipimizle patik süsü yapıyoruz. Bonbonun patikliği arkadaşlar. Tığımda 5 numara. Bunu yünümüze göre kalın yüne kalın tığ, ince yüne ince tığ olarak ayarlıyoruz arkadaşlar. Son derece kolay bir motif. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olur, desteklerseniz arkadaşlar çok sevinirim. Henüz yeni bir kanalım gördüğünüz gibi. Kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Beğeni ve yorumlarınızla da kanalımın erişimini arttırırsanız çok sevinirim. Hemen yapımına geçiyorum. Son derece kolay bir model arkadaşlar. 5 tane zincir çekerek başlıyorum motifimin yapımına. 1, 2, 3, 4, 5. İlk başladığım zincire batıyorum. Kaydırma işlemiyle ilmeğimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayıp deliğin içine batarak ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 de çıkarıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayıp aynı deliğin içine batarak ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıp ikili trabzan. Bunu 5 tane yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir. Yine aynı yere batıyorum. İkili trabzan. 4 tane oldu. Şimdi yine 3 zincir çekiyorum. Karşıya 1, 2, 3. Üçüncünün tepesine batarak şöyle kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Hemen <clears throat> yanındaki boşluğun içine şöyle giriyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayıp şöyle 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimizle birlikte 4 olmuş oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bir zincir çekiyorum. Aynı deliğin içine batarak sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekip hemen yanındaki deliğin içine giriyorum. 4 tane ikili trabzan yapıyorum. <clears throat> Şöyle 2, 3 ve 4.
Bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere kendi dibine batıp sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekip diğerine geçiyorum. Bunun içine de yine 4 tane ikili trabzan. Şöyle 4, bir zincir çekip kendi dibine batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekip diğerine geçiyorum. Bunu 5'e tamamlayalım arkadaşlar. Gösterdiğim şekilde. Devam ettim, tamamladım. Şimdi 4 tane dolgumu yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine kendi dibine batarak bir tane sık iğne ile kapatıyorum. Hemen yanındaki ilk başladığımız yerin dibine batıyorum ve sık iğne kaydırma işlemiyle ilmeğimi kaydırıyorum. Şimdi burada arkadaşlar örgümüzü çeviriyoruz. Şurada 5 tane ayağımız var. Şöyle çeviriyorum ve ilk ayağa batarak sık iğne ile kapatıyorum örgümü. Burada şimdi kapattıktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Örgümün tersi bakın, diğer ayağa geçiyorum. Onun içine de aynı şekilde 3 tane zincir çektim, battım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Diğerinin içine tekrar 1, 2, 3 zincir. 5 tane bu şekilde başladığımız yere kadar zemin hazırlıyoruz. Bunun üzerine dolgularımız olacak. Şöyle dördüncü. 1, 2, 3 zincir. Son olarak ilk başladığım zincirim var burada bakın. Onun içine batıyorum. Şöyle kaydırıp kapatıyorum. <clears throat> 1, 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayıp hemen aynı deliğin içine ikili trabzan yapıyorum. 1, şöyle 2 ve 3. Bir tane de zincirimiz var. 2 zincir çekmiştik burada. Toplamda 4 tane ikili trabzan. Hemen diğer zincirimin içine geçiyorum. Buraya da yine aynı şekilde 4 tane ikili trabzan. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde 5 tane buradaki zincirlerimizin içine dörtlü trabzan yaparak bu sırayı tamamlıyoruz. Bu şekilde arkasını tamamladım. Son deliğin içine de 4 tane yine battım. Burada 2 zincir çekmiştik. Hemen onun tepesine batıyorum ve kaydırma işlemiyle kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen geriye dönüp şöyle tığımı dolandırıp zincirin altından ipimi çekiyorum ve şöyle bağlıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ilmek çıkardım, topladım. Bir tane de kendi dibinden ilk battığımız yerden batıyorum. Şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Toplamda 5 tane ilmeğimiz var şimdi. İlmeklerimi 2 2 şöyle baştakini çift, 1, 2, 3, 4 defa da topluyorum. Hemen şu ilk ilmeğimizle ikinci ilmeğin arasında boşluk var. Oradan batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Şöyle 1, 2, 3, bir tane de hemen buradan çıkarıyorum. 4. 4 defa ilmek çıkardım. Bir tane de tığımızda var, 5. Şimdi ilk baştakini şöyle çift olarak aldım. 1, 2, 3, 4 defa da ilmeğimi çıkardım. Bir zincir çekiyorum. Hemen iki ilmek arasındaki boşluktan batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğne ile yaprağımı bitirdim.
Şimdi 1, 2 defa doluyorum tığımın başını. Hemen sayıyorum. Bakın şu ilk ilmek 1, 2 sayıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle 1, 2, 3 de çıkarıyorum. Hemen yine kendi dibinden batarak 1, 2, 3 tane zincirin içinden ilmek çıkarıyorum. Dördüncü ilmeğimi de bu battığımız yerden alıyorum. Toplamda yine 5 tane ilmeğim var. Şu ilk baştakini çift olarak aldım. Bakın 1, 2, 3 ve 4 defa da topladım. Hemen burada bakın zincir çekmiyorum. Şu iki boşluk arasında, iki ilmek arasındaki boşluktan şöyle 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeği yine topluyorum. Baştakini ikisini birlikte 1, 2, 3, 4 defa da çıkarıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Hemen kendi dibinden batarak sık iğne yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğne yaptım. Hemen iki defa tığımın başını doluyorum. 1, 2. Yine bakın sayıyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Ve yine 1, 2, 3 de çıkarıyorum. Ve burada bunlarda yaptığımız gibi arkadaşlar aynı şekilde yine ilmeklerimi toplayarak yapraklarımız 2, 4, 6, 7 tane oluncaya kadar devam ediyoruz. Ben şimdi tamamlayıp geliyorum. Yapraklarımı tamamladım. 2, 4, 6, 7 tane yaprağımı yaptım. Şimdi ilk başladığım şuradaki yaprağın tepesine batarak birleştiriyorum. Kaydırma işlemiyle bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir motif yaptık. Bu ipimi biraz uzun kesiyorum. Şu ipimi alttan yürütüp ortaya incimi takıyorum. Ve motifimizin son hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir motif. Bunu ben kamera arkasında şöyle krem rengi de yaptım. Gördüğünüz gibi. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.